Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte 2 Mart 2022 Çarşamba gününün şans topu çekiliş sonucuna bu videomuzda beraber bakacağız. Siz de hafta çarşamba ve pazar günleri saat 20'den sonra anında şans topu çekiliş sonucunu öğrenmek için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Talihli numaralarımızı sizlere aktaralım. 15, 18, 20, 21, 22 artı sayımız 5. Bunlar bizim şans topundaki talihli sayılarımız. Bu talihli sayılardan en az 0 artı 1 bile bilirseniz ikramiyeden pay almaya hak kazanabilirsiniz. Şans topu oyununun kolon bedeli 2 liradır. Milli Piyango bayilerinden oynanabilmektedir. Umarım istediğiniz numaralar bu çekilişte çıkmıştır. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.